Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne de sen ben olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Kendisini memleket mutfağını sevdirmek, geliştirmek için gece gündüz çalışan biri olarak tanımlayan Refika Birgül, gülen yüzüyle ve hiç bitmeyen heyecanı ile her kesimden insana pozitif enerjisini geçirmeyi başarabilen biridir. Geldiği ailenin kökleri sebebiyle hem Akdeniz hem de Anadolu mutfağına oldukça hakimdir. Yemek yapmaya, güzel yemek yiyemeyince karar verir ve kendi yemeklerini yapmaya başlar. Tat duygusu çok gelişmiş birisidir. Ancak disleksi rahatsızlığı olmasından dolayı başkalarının tarifleri üzerinden yemek yapamamaktadır. Belki de onun bu yönü yaratıcılığının en üst seviyeye çıkmasında en büyük etken olmuştur. Özellikle verdiği hızlı tarifleri çok sevilir. Yemeklerinde yaratıcılığıyla unutulmaya yüz tutmuş ve önemini kaybeden yerel malzemeleri adeta baş tacı haline getirmektedir. Bir taraftan zengin mutfak kültürümüzün geleneklerini korurken diğer yandan da tabuları yıkarak yeni tarifler ortaya çıkartmaktadır. Onu herkes yemek tarifleriyle aklında tutsa da bir süre dikkatli bir şekilde sohbetini dinlediğinizde kendisinin genç kesimin ve güncel olayların çok iyi nabzını tutabildiğini ve hayata bakış açısı ile farklı biri olduğunu hissedebilirsiniz. Ünlü isim sosyal medyayı çok aktif şekilde kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle resmi Instagram hesabında 976 bin takipçisi bulunmaktadır. Özellikle YouTube kanalı çok fazla ilgi görmektedir. Refika'nın Mutfağı isimli YouTube kanalında haftada 2 gün 2 yeni yemek tarifi videosu yayınlıyor. Kolay, pratik ama bir o kadar da nefis ve lezzetli yemek tariflerini abonelerine sunuyor. 21 Kasım 2013 tarihinde açtığı kanalındaki videolarının toplam izlenmesi bu videonun hazırlandığı an itibariyle 152 milyona ulaşmış durumda ve kanalındaki abone sayısı tam 1 milyon 390 bin. Refika'nın Mutfağı isimli kendine ait bir de web sitesi bulunmaktadır. Refika'dan markasının kurucu ortağıdır ve zaman zaman televizyon programcılığı da yapmaktadır. 19 Mayıs 1980 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Boğa burcudur. Anne tarafından Kıbrıslı, baba tarafından da Nevşehirli olan ünlü şef, doktor bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. İlköğrenim hayatına Yeşilköy'de bulunan Hamdullah Suphi Tanrıöver İlköğretim Okulu'nda devam eden Birgül, lise eğitimini de Robert Koleji'nde tamamladı. O yıllarda siyah beyaz fotoğrafçılığa oldukça kendini kaptıran Refika Birgül, matematik ve fiziği birleştirerek farklı bir dans projesi hazırladı. Lisans eğitimini ise Koç Üniversitesi Psikoloji bölümünde tamamlamıştır. Daha sonra Londra'ya gitti ve London Business School'da liderlik eğitimi aldı. Üniversite eğitimine devam ederken Yavuz Turgul'a ait olan Medina Turgul Reklam Ajansı'nda çalıştı. Sonrasında reklamcı olmak istemeyip okulu bırakmaya karar verdi. 1999 Marmara depremi ve ekonomik kriz yaşandıktan sonra bu kararından vazgeçti. VoIP alanında kendi işini kuran Birgül, üniversiteden mezun olduktan sonra İstanbul Bağımsız Filmler Festivali ve İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın organizasyon bölümünde görev aldı. Daha sonra Özel Doğan Hastanesi'nde çalıştı. Üst düzey yöneticilik ve genel müdürlük yaptı. Mutfağa olan ilk hevesi ailesine bol köpüklü Türk kahvesi yaptığında başladı. Akdeniz mutfağı ve İç Anadolu mutfağına ait yemekleri büyüklerinden öğrenen Birgül, Londra'ya akrabalarını ziyaret etmek için gittiğinde damak tadı daha da gelişti. Sıra dışı lezzetler arayışı hep devam etti ve yemeklerinde kendine has bir algoritma oluşturdu. Kuzguncuk'ta yaşayan Refika Birgül kitap çıkarttıktan sonra bir atölyeye ihtiyaç duydu. Rum mimar Simatos'un eseri olan ve 30 senedir kapısına kilit vurulmuş olan bir binayı atölyeye çevirdi. 2011'de NTV'de Arçelik'le Mucize Lezzetler programıyla izleyici karşısına çıkan Birgül, Mucize Lezzetler Anadolu Halk Mutfağı Derneği tarafından en iyi görsel medya alanında ödüle layık görüldü. Ayrıca Boğaziçi Üniversitesi Gastronomi ve Degustasyon Kulübü tarafından yılın en iyi yemek programı ödülünü aldı. 2013 senesinde ise Time Out İstanbul Yeme İçme Ödülleri'nde en iyi TV şefi alanında ödül aldı. Yine aynı yıl ortağı Bahar Kitapçı ile Refika'dan isimli markayı kurdu ve halen internet üzerinden el emeği ürünlerin satışını yapıyor. 2014'te Star TV ekranlarında Mucize Lezzetler programıyla yine güler yüzü ile ve yemekleriyle izleyici karşısına çıktı. 2010 yılında Refika'nın Mutfağı Cooking New Istanbul Style kitabı hem İngilizce hem de Türkçe dilinde yayınlandı. Kitap basıldığı tarih üzerinden henüz 1,5 ay geçmeden yok sattı. 2013'te Narlı Tarifler, 2015'te Refika'dan Hızlı Tarifler, 2016'da Fisler ile Düdüklü'nün Sihirleri kitaplarını tarifleriyle merak eden okuyucularıyla buluşturdu. Hürriyet gazetesinde de bir dönem köşe yazıları yayınladı. Her hafta ona ayrılan köşesinde sadece tariflerini paylaşmakla kalmadı, günlük yaşamın içinden yemek kültürümüzle alakalı konuları da gündeme taşıdı. 2018'de 24 Kitchen'da başladığı Refika ile Öze Dönüş isimli ünlülerin de konuk olduğu yemek tarifleri içerikli programı 2019 yılında da Fox TV'de yayınlandı. 1 Mayıs 2020 tarihinden itibaren de Show TV ekranlarında Refika ile Test Mutfağı programıyla hafta içi her gün 14.45'te izleyiciyle buluşmakta.